Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? 2024'ün efsane Legolarından olan Ejderha Legosunu nasıl uçarken öyle şekilleyeceğiz. Ona bir tane aparat hazırlayacağım ve sizin elinizde bu malzemeler varsa siz de yapabilirsiniz. Şimdi hemen malzemeleri getiriyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 6 tane rastgele renklerde küpler olabilir. Bir tane de görünmez zemin. Şimdi bunları hemen şöyle bir yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yaptık şöyle. 6 tanesinin hepsini üst üste dizdim ve tam ortasına gelecek şekilde yapın bunu. Şimdi bunu ejderhaya nasıl sabitleyeceğiz? Öncelikle ejderhanın ayaklarını şu şekilde getirin. Ondan sonra da bunu şöyle arkadan şöyle ikinci blok mu? Şöyle arkadan ikinci bloğa gelecek şekilde yapalım. Ondan sonra da görüntüyü siz görün. Ve bunu böyle sergi gibi de yapabilirsiniz. Yani bu rastgele böyle uçarken böyle resmini çekermiş gibi şöyle. Yani videolarım çok kısa oluyor biliyorum ama ben de böyle yapmak zorundayım. Bay bay.